Bir telefonumuz var muhterem hocam. İzleyicimizin sorusu var. Bakalım ne soracaklar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk hocam. Muhsin hocam. Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Kütahya selam ediyoruz. Hayırlı sabahlar. Buyurun efendim.
Hayırlı sabahlar size de hocam.
Buyurun hocam, duyuyor sizi. Sorunuz nedir?
Ee, birinci sorum, sonra her zaman Allah'ım yar ve yardımcım ol diyorum. İçimden geliyor böyle, onu demedim yapamıyorum hocam.
Türkçe olarak.
Bunun bir mahsuru var mı hocam?
Ee, secdeye vardığınızda Subhan Rabbiyal Ala dedikten sonra
Evet. Dedikten sonra üç defa da onu diyorum. Öyle yani içimden geliyor onu demek.
ne diyorsunuz? Tekrar eder misiniz üç defa ne diyorsunuz?
Allah'ım yar ve yardımcım ol ya Rabbim diyor. Mutlaka bunu namazlarda diyorsun yani secdeden sonra.
Allah'ım yar ve yardımcın ol.
Secdede yani.
Evet. Üç defa mı söylüyorsunuz?
Rab, he, Rabbi Alala dedikten sonra, Sübhane Rabbi Alala dedikten sonra Allah'ım yar ve yardımcım ol diyorum. Bunun mahsuru var mı hocam?
Peki bir şey soracağım.
İkinci sorum da evet.
Özür dilerim, özür dilerim. Bunu nereden duydunuz ya da kim söyledi böyle söylemenizi?
İçimden geldi hocam, Muhsin hocam.
İçinizden geldi. Peki.
İçimden geldi bunu dediği, içimden geliyor yani bunu demek.
Peki. Peki ikinci sorunuz?
E, ikinci sorumda e, mesela şimdi Recep ayı hocam. Niyetlenirken nasıl niyetleneceğiz? Ve de mesela on bir buçuk on iki gibi ben yiyip de yatıyorum e, iftarı. Onun bir mahsuru var mı yani, bir şeysi var mı hocam?
Sahura kalkmıyorsunuz.
Yok, kalkamıyorum.
Ee, evet.
Bazen kalkıyorum, bazen kalkamıyorum. E, tarlaya falan gittiğimizden yorgun oluyorum.
Tamam.
on bir buçuk on iki gibi yiyip de niyetlenip de yatıyorum hocam.
Allah kabul etsin. Hocamız duydu sizi.
Ağzımı falan.
İki sorunuzu da duydu. Siz de lütfen.
Çok selam söylen hocama, Nursaçan hocama, hocama.
Tamam.
Allah bin kere razı olsun inşallah.
Ve aleyhisselam.
Amin, amin.
Aleyhisselam.
Bir daha soracağım hocam.
Televizyondan lütfen takip edin.
Cümlemizden efendim.
Buyurun.
Bir daha. Bir de cuma günü ben mesela tarlaya gidiyoruz. E, odun kesme falan. Cuma günü bize iş yaramıyor. Bir yerimizi mutlaka yaralıyoruz hocam. E, bunun bir şeysi var mı? Yani mutlaka yaramıyor cuma günü bir iş yapmak bize. Odun keserken, tarlaya gidince mutlaka bir şey oluyor yani, zararını görüyoruz hocam bundan. Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Peki.
Ellerinden öpüyorum hocamın. Allah razı olsun.
Selam ediyoruz.
Üç aylarınız mübarek olsun inşallah.
Teşekkürler. İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Efendim üçüncü sorudan başlayacak olursak, hanımefendiye cuma namazı farz değildir. Yani cuma gün e, herhangi bir iş yapıyorum, ondan bereket görmüyorum değerlendirmesi doğru değildir. Yani onlar iş görebilirler. İş görebilirler. Cuma'ya gitmek mecburiyetinde değiller. E, gitseler de sevap kazanırlar ama gitmek mecburiyetinde değiller.
Efendim, e, bir, birinci sorusu e, sevgili Peygamberimiz ben nasıl namaz kıldıysam siz de öyle kılın. Sallu kema ra'eytumuni usalli. Ben nasıl namaz kıldıysam siz de öyle kılın. Yani Peygamberimiz Efendimizin böyle e, farz, sünnet namazlarda e, Sübhane Rabbiyel Ala duasının dışında bir e, dua yapmış mı? Hayır, yapmamış. E, özellikle biz Türkçe olarak Allah'ım yar ve yardımcım ol, e, secdede böyle dememiz münasip değildir.
Hı hı.
Sübhane Rabbiyel Ala. Ama üç, ama beş, ama yedi, ama dokuz diyebiliriz. Yani bununla tatmin olalım. Sübhane Rabbiyel Ala cümlesi anlam itibariyle çok zengindir. Allah'ım, Allah'ım, Yüce Rabbim seni tesbih ederim. Kudret sende, kemal sende, acizlik bende, ihtiyaç bende. Bunları demiş oluyoruz. O yüzden demek ki amma üç, amma beş, amma yedi, amma dokuz böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Ee, ve onun dışında Allah'ım yar ve yardımcım ol e, cümlemiz münasip değildir, doğru değildir.
Evet. Bir sorusu da bu Recep ayı ile ilgiliydi hocam. Ee, oruca nasıl niyetleneceğiz? Oruç tutarken niyetimizi nasıl yapalım?
Evet.
Bir de sahura kalkmıyorum, on bir buçuk on iki gibi yiyip yatıyorum dedi. Mahsuru var mı diye sordu.
E, yok, mahsuru yoktur. Yani o, o da sanki bir sahur. E, on ikide tesahharu velev bi cur'il ma, bir yudum suyla da olsa sahur yapınız. E, bereket sahur yemeğindedir. Yani sanki o saatte sahur yapıyor gibidir hanımefendi. E, Rabbim senin rızan için oruç tutuyorum. İlla Recep ayının orucunu tutuyorum filan demeye gerek yok. Rabbimizin rızası için nafile bir ibadettir yaptığı. E, kulum nafile ibadetle bana öyle yaklaşır ki kulumun görür gözü, duyar kulağı, yürür ayağı olurum buyuruyor Kutsi hadiste. Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.